Gaziantep İl Jandarma Komutanlığı ile Emniyet Müdürlüğü ekipleri Kurban Bayramı öncesinde yollarda artan trafik yoğunluğunu kontrol etmek ve vatandaşların güvenle seyahat edebilmeleri için önlemlerini arttırdı.
Evet, görüyorsunuz şu anda jandarma ekipleri karadan gelen araçları, karayoldan gelen araçları tek tek durdurarak arıyor.
Jandarma ve polis ekiplerinin ortak şekilde yürüttüğü denetimlere Adana Jandarma Bölge Komutanlığı'ndan görevlendirilen helikopter de destek verdi. Trafikteki kural ihlallerini denetleyen ekipler, trafiğin yoğun olduğu bölgeler başta olmak üzere Gaziantep-Adıyaman Karayolu ve D sekiz yüz elli Devlet Karayolu ile Gaziantep-Osmaniye TAG Otoyolu'nda havadan ve karadan eş zamanlı şekilde yürütülen trafik denetimlerinde kural ihlallerini tespit etti.
Şu anda da helikopter uzak bölgeden gelen araçları kamera ile takip ederek trafik kuralını ihlal edip etmediğini denetliyor.
Jandarma Trafik Şube Müdürlüğü ile polis ekiplerinin kurduğu kontrol noktalarında gerçekleştirilen kontrollerde kural ihlali yapan sürücüler jandarma helikopteriyle tespit edilerek yerdeki ekiplere bildirildi. Helikopterle yapılan iki saatlik havadan trafik denetimi sonucunda bin iki yüz on bir araç ve sürücüsü kontrol edilirken kural ihlali yaptığı tespit edilen otuz dokuz sürücüye ceza işlem uygulayan ekipler altı aracı trafikten men etti.